Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle beraber kargo simülatörle yeni tırımla Mersin'den Konya'ya gideceğiz bugün. Arkadaşlar yeni tırım Ford. Diğer tır pek hızlı gitmiyordu. O yüzden bu tırı aldım. Bunun ışıkları kırmızı. Şöyle göstereyim. İçindeki şey mavi. Tır güzel. Çalıştıralım. Yola çıkalım. Şu lambamızı kapatıp içini bakalım. Bugün Konya'ya gideceğiz. Bir önceki videoda Nevşehir'e gitmiştik. Bir sonraki videoda da galiba Tekirdağ'a gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar bu, bu oyuna güncelleme gelecek. Yani gelmeyecek diye bir şey yok. Gelecek. Ama hangi günde gelecek bilmiyorum. Onda bir bilgim yok. Bu turda da aynı yük var. Bir öncekindeki gibi. O, ondaki aynı yük var. Bir önceki Volvo'da. Aynı şekilde yani Türk bayrağı falan var yine. Mersin'den çıktık şimdi. Konya'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada şehirlere giremiyoruz. Şehir kapıları kapatılmış. Girilmiyor oraya. Yani ben videolarda aslında girecektim girilebilse. Ama girilmiyor. Yani galiba her şehirde aynı. Sadece bir şehirde aynı değil. Şimdi Mersin'den çıktık yavaş yavaş Karaman'a gidiyoruz. Karaman'dan da Konya'ya. Bu da yazıyor zaten Karaman Konya diye. Bu tırımız ona göre daha da hızlı gidiyor. Galiba bir dahaki tırımız da Mercedes olur. Veya hiç tır değiştirmeyiz. Bu güzel olursa. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar.
Ee, galiba Karaman'a az kaldı. Çok yok. Şu bayırı çıktığımızda Karaman karşımıza çıkacak. Yani benzinimiz bizim var. Şu anlık var. Yani benzinliğe girmeye bir gerek yok. Bu arada Minecraft'la ilgili de videolar yeni gelecek. Onu da diyorum. Köy arayı döşe diye şeyler geliyor. Biraz kargo simülatör çekmek istiyorum. Yani hemen Minecraft'a başlamak istemiyorum. Geri yani Minecraft çekeceğim ama kargo, kar, kargo simülatörü de çekeceğim. Diyemedim. Dilim dönmedi. Yani diyemez miyim? Geldik sayılır Karaman. Kırmızı ışıkla da geçtim ama olsun. Bence Volvo'dan daha da güzel bu tır. Yani ben daha da iyi görüyorum. Hele ilk tırımız hiç güzel değildi. Çok yavaş gidiyordu. yüz falan anca gidiyordu o. Bu yüz altmış yüz yetmiş falan gidiyor. yüz seksen yedi. Ben dedim yani normalde. Bu güzel. Zaten Konya'ya gidince de tanıtacağım tırımızı bir. Yani orada pek güzel tanıtamadım. Işıkları böyle falan dedim sadece. Bu arada ileride tır galerisi falan çıkarsa şu ye-, yeni tır alacağım dedim yani Mercedes. Ona da bakarız. Yani bizim bu Ford'dan güzelse onu hemen video içinde alırız. Her zaman video dışında alıyordum ben tırları. Yavaş yavaş ilerleyelim. Haritayı biraz daha şey ettim. <clears throat> yüz elli altı dedi. Hızlı bir tır. Karaman'a, Mersin'le Karaman arası uzak ama Karaman'la Konya arasında pek bir şey yok. Sizle şimdi bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Aa, karşımda araba var. Aa, duramıyorum. Hemen durduk. Yani böyle bir şeye düştüğümüzde hemen ona basıyorum ben. Daha da güzel duruyor. Düdüğümüz. Biraz da dışında sürelim. İlerliyoruz. Karaman'a yaklaştık. Az kaldı. elli altmış kilometre falan kaldı. Böyle gidelim. İleride büyük bir rampa bizi bekliyor. Bayağı bir büyük bir rampa var. Buradan görüldüğüne göre evet. Dıştan gözükmeyebilir diye içe girdim. Sonra biraz yavaşladı burada. Bayağı bir bayır var ya. Neden böyle oluyor? <laughs> Bir daha var. Bir daha var şu üstte bayır. Tırda yavaşladı burada. seksenle falan gidiyor.
Galiba biz Karaman'a bayırla çıkacağız. Arkadaşlar şimdi mesela bu tır normalde yüz seksen falan gidiyor. Ama önemli olan bayırda arkadaşlar. Yani bunun gibi bayırda mesela seksen gidiyor. Diğer ilk tırımız bayırlarda kırk otuz falan anca diyordu. Bu ona göre yine iyi. Bak şu an doksan yedi yüze yaklaştı. yüz dört şimdi. Şimdi yolu düzledik. Yine bayır var. Girdik bayıra. Yok, bu bayır çok uzun değilmiş. Bir önceki çok uzundu. Lambaları yakalım bir. Öyle duralım biraz da. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Karaman'a yaklaştık. Hatta geldik diye bile geldik diyebiliriz. Tır galerisine gireceğim şimdi Karaman'daki. Biraz ileride tır galerisi var. Lambamızı bir kapatalım. Tamam, girdik. Bir tırlara bakalım arkadaşlar. Mas diye bir tır var burada. Volda. Bizim bir önceki tırımız oydu. Bizim tırımız bu. Burada galiba bize göre bir tır yok. Ben başka bir tır arıyordum. Çıkalım buradan. Tırı çalıştıralım. Hemen yola çıkalım. Geri. Bir daha tır galerisi çıkarsa gireriz arkadaşlar oraya. Galiba Konya yolunda bir tane daha çıkar. Karaman'a girişte çıktı. Ama bizim istediğimiz tır yok burada. Beni geçecekti. <laughs> Yavaş yavaş ilerliyoruz. Karaman'a şu an girdik. Şöyle yakınlaştırırsak az bir şey kalmış. Böyle bir beş altı kilometre falan kalmış. Arkadaşlar ben o beş altı kilometre ilerleyince videoyu başlatacağım. Şimdilik biraz durduruyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar videoyu başlattım. Karaman'ı geçtim. Bir benzin aldım petrolden. Gördüğünüz gibi. Benzinlikten çıkıp Konya yok. Şöyle tamam. Konya zaten Karaman'la Konya'nın arasında pek bir şey yok. Hemen gideriz oraya. Bu neden böyle oluyor? Hı. Oyun yaptı öyle bir şey. Neden yaptıysa. Gidiyoruz arkadaşlar. Zaten hızlı gittim miydi hemen Konya'yı buluruz. Işıkları yaktım, kırmızı ışıkları. Aa, arkadaşlar bir tane daha tır galerisi buldum. Karaman'ın çıkışında. Burada bizim istediğimiz tır bulursam gireceğim buraya. Bir girelim bakalım. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş buraya giriyorum. Tamam, girdim. Yok, biraz ileri basacağız. Tamam. Galerideki çekicilere göz atın. Volda. Bu bizim ilk o ilk videomdaki tırım. Aa arkadaşlar benim istediğim tıra kırmızı dört yüz elli beygir bu. Bu da dört yüz elli beygir. Hangisini alsak buradan? iki yüz elli bu. Bu beş yüz elli. Şu pek fazlaymış yeşil olan. Şu otuz iki bin, bu pek değil. dört yüz elli beygir. O da. Şu kırmızıyı alalım arkadaşlar. Tamam. dört yüz bin T L'ymiş. Aldım. Aldım arkadaşlar. Yeni tırımız bu. <laughs> Yalnız bunun içi de pek iyi değilmiş ya. Keşke eski tırım olsa. Onun içi güzeldi. Yok bu. Ben arkadaşlar bu tırı sevmedim. Şuraya bir daha bakalım. Bakalım bizim tır burada var mıymış? Lord. Mas. Mercedes. Bizimki neyse. Mercedes. Şu tırı mı alsak? Yok. Bununla çıkalım yola. Ama bu da güzel yani. Bununla çıkalım yola.
Konya'ya gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar ben bu turu çok sevmedim. Yani içi falan hiç güzel değil. Çok yani bir bir değişiklik var. Bu tır güzeldi. Neden böyle bilemedim. İçine bakın. Kapalı dursun. Konya'ya az kaldı. Keşke bu tırı almasaydım. Bir önceki tırımız bundan güzeldi. Neyse. Diğer videoda öbür kendi tırımızı yeni alırım belki. Belki de bu videoda alırım. Bir daha tır galerisi çıkarsa. Onu da sizlerle beraber modifiye ederiz. Konya Karaman. Az kaldı Konya'ya. Bu tırımız yavaş gidiyor. dört yüz elli beygir falan bu. Bir önceki beş yüz beygirdi. Yok beş yüz elli miydi neydi? Düdüğü böyle. Dışı da böyle tırın. Neyse arkadaşlar yorumlara yazın. İlk tırımız mıydı ilk videomdaki yoksa Volvo tır mıydı? Daha yeninkini gösterdiğim Ford tır mı yoksa bu muydu? Yorumlara yazın. Hangisi ise artık ondan yolculuğa çıkacağız. Şimdilik bununla yola çıkıyoruz. Diğer videomda mesela siz Volvo ile yola çık abi derseniz onunla çıkacağım. Siz belirleyeceksiniz. Yavaş yavaş gidiyoruz Konya'ya doğru. Bir daha tır galerisi çıksın. Bizim tır belki orada olursa alırım. Konya'ya bu arada yaklaştık. Az kaldı Konya'ya. yüz kırk altı falan gidiyor bu. Bu da çok hızlı gitmiyor. Aynı. Daha, daha yeninkiyle. Sesi falan da iyi değil bunun. Konya, Konya.
Bu arada Konya'ya da girilmiyor. Daha yeni ben Karaman'da videoyu durdurmuştum. Karaman'a da baktım, girilmiyor. Konya'da da aynıdır. Bence girilmemesi kötü bir şey olmuş arkadaşlar. Yani girilse daha da iyi olurdu. Ben girilmesini daha da güzel seviyordum. Eskiden giriliyordu. Konya kaç kilometre yazıyor göremedim. yüz kırk beş gidiyor bu en son bu tır. Bir önceki yüz seksen falan gidiyordu. Ama ben video içinde basmıyorum arkadaşlar gaza pek. Yani bırakıyorum arada. Çünkü tır pek çok hızlı gittiğinde video çok kısa oluyor. Yani öyle olunca da ben sevmiyorum öyle. Yani kısa bir video olmasını. Tam yirmi dakika falan normal bu oyuna göre. Konya'ya geldik arkadaşlar. İlerliyoruz. Konya tabelası da burada. Geldik Konya'ya. Şöyle bakarsak gelmiş gözüküyoruz. Şöyle biraz var gibi görünüyor. Geldik, burası arkadaşlar Konya. Ben arkadaşlar şimdi Konya'ya giriliyor mu? Yok, burası Konya değil. Arkadaşlar şimdi ilerilerde galeri var mı diye bakacağım. İleri bir gidelim biraz. Şöyle mesela Konya'yı biraz aşarız. Daha yeni Karaman'ın sonunda olmuştu ya, onun gibi olur mu diye bakacağım. Eğer olmazsa. Bu arada buradan ileride Antalya'ya gidiyoruz. Bu, bu da dorse almayı istiyor. Onun yerini gösteriyor. Bizde şu an dorse yok. Yani keşke almasaymışsın bu tırı. Çok yavaş gidiyor. Yani bir önceki yine bayırlarda iyi gidiyordu. Bu bayırlarda gidemiyor. Yok galiba ilerilerde. Tır galerisi ilerilerde yok arkadaşlar galiba. Görünüre göre. Çıksa yeni bir tane var mı? Şurası tır. Evet arkadaşlar buldum. Şimdi benim istediğim tır orada varsa böyle gireceğim.
Ama bunun da freni güzelmiş. Hemen duruyor. Tamam, galeriye girelim. Ronald. Bu güzel değil. Bizim tır zaten bu. İlk tırımız. Lord. Arkadaşlar buldum bizim tırımızı. Aynısını buldum. Aldım şimdi. Alalım. Aldım arkadaşlar tırı. Şimdi sizlerle beraber bunu bir modifiye edelim. Şimdi tepesine bir tane şundan yok. Şu güzel. Tamam. Sizlerle beraber modifiye etmek istedim arkadaşlar. Bunu. Şuraya tamam. Şuraya da hangi ışık? Şu güzel. Çoklu. Bir tane de alta koyalım. Beyaz iyi değil bence. Turuncu güzel. Tamam. Siyah boyayalım. Işıkları hangi renk olsun? Kırmızı olsun. Arkadaşlar ışığı beğenmeyenler için onu yoruma yazın. Işığı hangi renk olsun diye. Ee, tamam. İçinde bir tane şundan koyalım arkadaşlar. Ee, tamam. Buldum bunu. Korna sesi de yok. Bu iyi değil. Tamam arkadaşlar. Bu güzel kornaya da. Orta yok. O bu güzel. Tamam. Bir de iç, iç ışığına bakalım. Kırmızı, yeşil. Şöyle sarı da iyi değil. Tamam, şu güzel. Tamam. Ne kaldı? Tamam, başka bir şey yok arkadaşlar. Geriye çıkalım. Arkadaşlar yeni tırım bu. Işıkları kırmızı. Böyle. Hatta biraz geriye çekelim tırı. Böyle. Tamam. Böyle ışıkları. İç ışığı da böyle. Yanmamış hali yanmış hali güzel oldu. Bu aynı. Şurada yanıyor. Dur.
Tamam. Arkadaşlar tırımızın içinde aynı şekilde yeşile boyanmış bir şekilde yukarıda şey var. Bu kırmızı şeyden adını unuttum. Şurada ayna var. Burada kırmızı Türk bayrağımız. Bir tane de Galatasaray bayrağı var. Tamam. Böyle arkadaşlar. Önüne yine böyle kedi gözü koydum. Şuraya YouTube kanalımızın ismini yazdım. Şuraya Ford Turcuk yazdım. Aynalara boyadım siyaha. Tepede ışık koydum. Bakın şöyle. Bir tane biraz ileri çekelim arkadaşlar tırı. Şöyle biraz ileri çekeceğiz. Işığı kapatalım. Şu iç ışığımızı da kapatalım. Yok, çekici zaten aldık. Bir daha alamayız. Tırı sesleniyorum şu an. Neyse park edelim koyalım. Sıfıra sıfırda yanaşmışız. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bu videoda e, Mersin'den Konya'ya geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.